Selamünaleyküm arkadaşlar. Bakın şu Genius'un 5 olanı akıllı şarj aleti. Şurada bu sıfırdı akülü arabanın, Pilsan'ın 12 volt 20 amper şu diğer bir akü. Ben hem de akü tamiri de yapıyorum burada akıllı şarj aletiyle. Şöyle. Şunlardan. Bunlar onarıp onarıp yapabildiğimce yapmaya çalışıp veriyorum arkadaşlara. Ve akülü arabam için, şu araba için şurada Pilsan'ın orijinal o turuncu aküsü var. Şu. Çocuklar uzun süreli binemediği için ben bunu internetten bir herhalde yılbaşından önce mi ne aldım? Bir 6 ay olmadı. 4 ay 5 ay. Ve akıllı şarj aletiyle devamlı kontrol ediyorum. Hiç eksik etmiyorum kontrolünü. Bu yiğit akü, jel akü denildi. Ve bundan hiç randıman alamadım arkadaşlar. 15-20 gün sonra şarj tutmuyor bu. Bak o kadar da başka adı sanı duyurulmamış aküleri tamir ettiğim halde bu da bilinen bir marka. Bu şarj tutmuyor. Yüke bindiriyorum burada. Araba farı var. Burada. Yüke bindirince de 13 volttan bundan 13'e çıkartıyorum. 13'ten geri yüke binince bir dakika içinde geri 9'a düşüyor. Geri yükten kaldırınca tekrar 12-13 deyip çıkıyor yukarı. Bunun tamirini yapamadım. Sıfır akü 1800 1800 küsür aldım daha bunu. 4 ay 5 ay oluyor. Markayı kötülemek istemiyorum da benim kullanıcı bir hatam yok. Yani bu işte tecrübeli olduğum için bak hepsini kontrollü olarak burada kontrol etmeye çalışıyorum. Bunda sıkıntı var. Buradan Yiğit Akü yapıcılarına, fabrikasına, kimise işte bu işin ehline sesleniyorum. Arkadaşlar bak bundan ben randıman alamadım. 5 para etmez benim gözümde bu. Şu aküler bile bundan daha iyi. Şu Pilsan'ın aküsü bile bundan iyi. Diğer aküler bile bundan daha iyi. Bu 5 para etmez benim nazarımda. Hiç randıman alamadım bundan. Niye böyle oldu ben de anlamıyorum. İnşallah buradan sesimi duyar da bunun bir çaresine bakarlar. Ben buna tam 1800 lira verdim. Bu 1800 lira 15-20 gün içinde bozulmaz.
Ne yaptım ki burada bekledi. Ben almışım, sipariş verdim. 15 gün sonra gurbetten geldim, çalışmaya geldim. Şarja taktım, kullandım. Böyle hemen takmayla bozulur muymuş bu iş? Neyse, Allah'a emanet olun hepinizde.